Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok faydalı, çok değerli bir tarif paylaşmak istiyorum. En azından benim için öyle. Ben yapıyorum, çok faydalanıyorum. Her türlü salatalarımıza, sabahleyin aç karnına içiyoruz. Tabii ki sulandırarak salatalarımızda kullanıyoruz, turşularımda kullanıyorum. Bugün sizlerle birlikte nar sirkesi yapacağım. Burada az bir malzemeyle, ben size sadece tarif etmek için az bir malzemeyle yapıyorum. Daha önce yaptığım, gördüğünüz gibi bu nar sirkesi. Bu daha farklı, keçi boynuzundan, zencefilden, elmadan yaptığım farklı bir sirke. Şimdi bugün de sizlerle tekrar bir nar sirkesi yapacağım. Bunun için şurada işte aşağı yukarı bir buçuk kiloya yakın sayı olarak söyleyeyim size. dört yedi tane narım var. Şurada daha önce yaptığım sirkelerden aldığım e, sirke anası, bal veya pekmez. Ben bunda iki yemek kaşığı pekmez kullanacağım. Ve şöyle bir kavanoza ihtiyacımız var. İyice yıkayıp steril ettiğimiz cam bir kavanoza ihtiyacımız var. Şöyle bir aparatınız varsa bununla narları çok kolay ayıklayabiliyoruz. Burada yapmamız gereken şey narları ayıklayıp kavanoza doldurmak. Etrafa sıçratmamak için kapağını da koyuyoruz. Evet, atmaya başladı. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel boşalttı. Böyle bir aparat yoksa bile yine narı ortadan ikiye böldükten sonra şu şekilde bile üstüne vurursak bakın gayet güzel bir şekilde atıyor. Oldukça basit bir şekilde boşaltıyoruz. Bütün narları aynı şekilde taneleyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayıklandı narlarımız. İçinde biraz e, zarından var. Onu özellikle bıraktım. Bir miktar zar bıraktım. Çünkü biliyorsunuz onda mutlaka bir faydası vardır. Ben bir an önce fermente olması için, fermentasyonunu hızlandırmak için elimde e, doğal kuru üzüm var. E, siyah kuru üzüm var. E, şöyle bir kase, bir avuç dolusu olabilir, olmayabilir. Ben sadece bunu desteklemek için onu da üzerine boşaltıyorum.
Üstüne anayı da atıyorum. iki yemek kaşığı pekmez koyacağım. Ee, ne pekmezi olduğu fark etmez. Dut pekmezi olabilir, üzüm pekmezi olabilir, e, keçi boynuzu pekmezi olabilir. Herhangi bir pekmez e, veyahut da süzme bal da kullanabilirsiniz. E, şeker kullanan da var. Ben tavsiye etmiyorum. E, normalde işte sirkeye şeker kullanan da oluyor. Ama pekmez veya balla çok daha güzel oluyor. Onun dışında yapacak hiçbir şey yok. Bütün sirkeyi yapmak bu işte. Üzerine de e, kaynatıp soğuttuğumuz veyahut da direkt damacana suyu, musluk suyuyla olmayacak şekilde e, suyunu ilave ediyoruz. Ağzına kadar doldurmuyorum. Şöyle iki parmaktan biraz daha fazla boşluk bırakıyorum. Şimdi bunda tek yapacağımız şey on beş güne kadar e, bu şekilde tahta bir kaşıkla bu şekilde karıştıracağım. on beş veya yirmi gün. O e, meyvelerin dibe çökme e, süresine bağlı. E, kapak kapatmıyoruz. Şöyle bir bezle, tülbentle, herhangi böyle bir temiz bir mutfak örtüsüyle hava alacak şekilde bunu e, biraz sıcak bir yere, çünkü kış mevsimindeyiz. Yaz mevsiminde olsak herhangi bir yere koyabiliriz. Ama kış mevsiminde olduğumuz için e, bunu evin en sıcak bölmesine koyacağız. O zaman e, fermentasyonu hızlı olacak. Bir on beş yirmi gün içinde hemen hemen e, meyvelerimiz dibe çökecektir. Şu anda dipteler ama e, daha sonra işte göreceksiniz zaten karıştırdığımız zaman bunlar yüzeye çıkacaklar. Ne zaman ki bu meyveler dibe çöktü, o zaman e, sirkemiz artık e, ağzını kapatıp bekletmeye alacağız. Bu böyle. Diğer sirkelerimiz gördüğünüz gibi süzdükten sonra iyice süzüyorum. Ondan sonra şişeliyorum. Şişelerin kapağını gördüğünüz gibi şöyle göstereyim hiç açmadan. Şöyle bir streçle ağzını yine kapatıyorum. Ondan sonra diğer kapağını koyuyorum. Dolaba kaldırıyorum. Bu sirke bir sene, iki sene veya üç senede kalırsa hiçbir şey olmuyor. Ee, gayet e, güzel, çok keskin bir sirke. Şu anda açık kokusunu gerçekten e, kokusunu almanızı isterdim. E, çok her meyveden, her meyveden e, Yani şey, armut sirkesi olsun, elma sirkesi olsun, erik sirkesi, kirazdan, kızılcıktan, yani aklınıza gelebilecek her şey, her meyveden sirke yapılabiliyor. Ben bütün meyveleri denedim. Bütün meyvelerden istediğim sonucu elde, elde ettim. Ee, şöyle söyleyeyim, bir elma sirkesi yaptım. Onun içine zencefil ve e, keçi boynuzu ekleyerek yaptım. O da yani e, dehşet güzel bir şey oldu, öyle diyeyim. Gerçekten dehşet güzel bir sirke oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Ev sirkeleri hiçbir zaman dışarıdan aldığımız sirkeyle bir tutulamaz. En azından bunun asitsiz olduğunu biliyoruz. Şimdi işte bunu kaldıracağım. Daha sonra karıştırma aşamalarını ve süzme aşamalarını yine sizlerle birlikte takip edeceğim. Arkadaşlar, sirkeyi birlikte kurduk sizlerle. Bugün on beşinci günü ve ben size şöyle göstermek istiyorum sirkemi. Şöyle dikkatlice baktığınız zaman narlar iyice artık çökmüş. Ben bunu on beş gün boyunca her gün, bazen günde iki kere de, yani kilere girdikçe bazen günde iki kere, üç kere de açıp karıştırdığım oluyor. Tahta kaşıkla veya plastik kaşıkla, metal kaşıkla karıştırmıyoruz. Onu karıştırdım. Şimdi artık meyveler dibe çökmüş ve benim onu artık kapatma zamanım gelmiş. Kapatma zamanı derken meyveler dibe çöktükten sonra artık biz bunu kapatıyoruz. En aşağı iki ay ağzı kapalı bir şekilde, bu şekilde. Şimdiye kadar on beş gün boyunca hiçbir şekilde örtmedik. Sadece şöyle bir örtüyle hava alması gerekiyor hızlı fermente olabilmesi için. Ama şimdi bu aşamadan sonra artık bu örtüyü kaldırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve aynen evin sıcak bir bölümü ve karanlık bir tarafına kaldıracağım. Tabii aynı burada olduğu gibi şimdi üzerine tarihini de bugünkü tarihi atacağım. Kapatma tarihim. iki ay boyunca hiçbir şekilde ellemeyeceğim. iki ay sonra açacağım. Aynen burada olduğu gibi. Bunu daha önce yapmıştım. Ee, yine kanalımda var pancar sirkesi. Bunu daha önce yaptığım sirke, üzerine tarihini atmıştım. Ee, iki ayını doldurduktan sonra süzdüm. Kapağını kapattım. Yine karanlık bir yere kaldırdım. Süzdükten sonra bile bakın dibinde yine tortu var. Ben bunu tekrar açacağım. Kullanacağım zaman, şimdi değil. Tekrar açacağım. Yine süzeceğim şu tortunun olmaması için. Ondan sonra elimin altında kullanabileceğim bir yere bırakacağım.
Bu şu anda kullandığım, yine hepsi bu şekilde bir e, kağıt bant veya işte normal bir kağıdın üzerine tarihlerini, kurma tarihini, e, ondan sonra kapağını kapattığımız tarihi atıyoruz üzerine. Daha sonra süzdükten sonra, yani bu posadan süzdükten sonra yine kapattığımız tarihi atıyoruz üstüne, o şekilde kaldırıyoruz. Bakın bu e, ikinci defa süzdüğüm sirke ve hala dibinde gördüğünüz gibi bir miktar tortu var. Evet, sirke kurmak bu kadar işte. Şimdi ben bunu e, tekrar e, çekmeyeceğim. Çünkü zaten artık bütün çekim aşamalarını gördünüz. Kurulumunu gördünüz. E, ne zaman ağzını kapatıyoruz onu da gördünüz. Meyvelerimiz dibe çöküyor. Ve şu anda gerçekten o kadar güzel bir kokusu var ki daha şimdiden bayağı bir keskinleşmiş. Bunu yapacağımız şey artık iki ay sonra içinde ana oluşur veya oluşmaz. Ee, ana oluşması şart değildir. Zaten kokusundan belli. Fermentasyonu çok güzel olmuş. iki ay sonra bunu açıyoruz. Aynen şurada olduğu gibi bir cam kavanozun içine süzüyoruz. Kaldırıyoruz. Ne kadar çok kalırsa sirkemiz o kadar güçlü, o kadar güzel olur. Şimdi ben bunu da kenara kaldıracağım. Tabii ki iki ay sonra süzeceğim. Bu benim kullanımıma hazır olandır. Bunun daha bir süresi var. Ve bugün yine narları kurduğum e, şekilde aynı şekilde elma sirkesi kuracağım. Elmalarım gördüğünüz gibi yamuk yumuk. Ama ben böyle bir elmayı bulduğum zaman asla ve asla kaçırmam. Bunlar tamamen ilaçsız, doğal elma. O yüzden bunların içi çürük değildir. Ben şimdi size onu da göstereceğim. Çürük gibi görünüyor ama değil. Bunlar ilaçsız elma olduğu için. Bakın. Tabii ki bunları soymadan yapacağım. Ama sadece size göstermek için. Bütün o lekeler gördüğünüz gibi kabuğun üzerinde. Görüyorsunuz. Elmaların hiçbir şeyi yok. Sadece organik oldukları için, ilaçsız oldukları için e, bu şekilde oluyorlar ve e, sirke en güzel bu tarz elmalarla oluyor. E, ben bunları evde de kullanmak için genelde bunları tercih ediyorum. Bunları bulursam asla diğer elmalardan veya işte herhangi bir meyve olsun e, bunları tercih ediyorum. Siz de böyle bir şey buldunuz mu? Özellikle ve özellikle sirke için hiç kaçırmayın. En güzel sirkeler en doğal meyveden olur. Bunları şimdi ben güzelce yıkadım.
Yıkadıktan sonra ne olur ne olmaz diye, ilaçsız olduğunu biliyorum ama tedbir olsun diye yine bir yarım saat kadar sirkeli suda beklettim. Ondan sonra yıkadım, süzdüm. Ee, kuracağımız zaman meyvelerimizin kupkuru olması gerekiyor. Hiç ıslak olmaması gerekiyor. Steril bir kavanoz ve aynen bu tarzda kurulumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, önce nar sirkemizi bir kenara alalım. Gördüğünüz gibi üzerine tarihini yazdım ve ne sirkesi olduğunu yazdım. Ee, bunun süzme aşamasını sizinle paylaşacağım demiştim ama e, bugün yedi Ocak, bunu açmam yedi sekiz Mart'ı bulacağı için ve ben bunu bir an önce sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden e, süzülmüş olan sirkelerim üzerinden e, size bilgi vermeye çalıştım. Şimdi elmalarımı gördüğünüz gibi doğradım. Şöyle temizledim. Çürük olan yanlarını kesinlikle koymuyoruz, ayıklıyoruz. Elmalarımı bir güzel temizledim. Kavanozum yarısında. Burada zencifilim var. Taze zencefil ve ufak ufak doğradım. Onu da ekliyorum. Elma sirkesinde zencefil çok güzel oluyor. Çok güzel bir aroma veriyor ve ayrıca çok faydalı bir şey. Ee, sirkenin e, değerini arttırıyor bana göre. Burada bir çay bardağı dolusu pekmezim var. Pekmez ne isterseniz kullanırsınız. Herhangi bir pekmez hiç fark etmiyor. Ee, süzme bal da kullanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim devamlı böyle sirke anası bulunuyor evde. Sirke anasını üzerine ilave edeceğim. Bakın şişeden zor çıkıyor. Sirke anasını koydum. Gördüğünüz gibi çok kalın, şişeden çıkmadı. İkiye bölmek zorunda kaldım. Çok kalın bir sirke anası. Kaynatıp soğuttuğumuz su veyahut da damacana suyunu ilave ediyorum. Suyunu bu şekilde tamamlıyoruz. Ağzına kadar doldurmuyorum. Bunu da yine evin sıcaklık derecesine göre on beş ile yirmi gün her gün bu şekilde dibe gidecek kadar uzun bir tahta kaşık olursa iyi olur. Ta dipten başlayacağız karıştırmaya.
Ve e, elmalarımız dediğim gibi herhangi bir meyve, işte hangi sirke ise bunlar on beş yirmi gün içinde e, evin sıcaklığına göre e, dibe çökecekler. Dibe çöktükten sonra aynı diğer sistemle devam edeceğiz. Evet, ağzını yine kapakla değil de bu şekilde kapatıyoruz ve karanlık bir yere kaldırıyorum. Ee, sirke yapımımız bu kadar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir videoda iki tane sirke tarifi vermiş oldum. Ee, çünkü bunların süzülmüşünü, yapılışını falan ayrı ayrı vermeye kalksam üç dört ay çekimi sürecektir. O yüzden ben yeni kurduğumu, kapattığımı ve süzdüklerimi paylaştım sizlerle. Yine de detaylı açıklamaları her zaman olduğu gibi videonun altında açıklamalar bölümünde detaylı bir şekilde anlattım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.